Herkese selamlar. Ben Eren arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Evet. Bayımdan başlayalım hemen arkadaşlar. Evet. 66 mı? Oha ya. Abi dur, dükkana adam yazalım bak. Adam yazıyor mu? Adam yazmadığı için gelmedi bak. Adam yazacağız, adam yazacağız. Siz anladınız mı? Adam. Gel lan. Ne? Nasıl lan? Şaka yapıyorsun değil mi? Oğlum. Adamı niye girmiyor? Abi Joker'i de girmiyor. Nasıl lan Joker'i şey yapıyor ya? Ama bir kutu var ya zaten ya. Of, onda da 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Niye bir şey çıkmadı oğlum? Sinirlendirdiniz yine beni. Lan çıkmadı. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir hesabım var. Hadi. Oğlum 1600 kupada cinle belim var lan. Ne şanslı bir hesap lan bu. İki süper enderim, bir sürü Zula enderim var. Adamlar 3200 4000'de enderleri tamamlıyor. Biz daha bir 800 500 kupada enderleri dolduruyoruz oğlum. Nasıl bir şey? Evet. Adamlar şu kostümü alamıyorlar ya. Ama ben aldım. Kaç. Kostüm çok güzel. Leon Ardka Savaş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hadi herkese görüşürüz. Bay bay. Oğlum şimdi dur bir lan. Videoyu bitireceğiz.